Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte F C Mobile oynuyoruz. Kaçıncı bölüm oldu bilmiyorum ama biz en son bunu oynamıştık galiba. Evet evet en son bunu oynamıştık. bir sıfır yenmişiz. yedi bir Barcelona beş sıfır yenilmiş. yedi bir bir yenmiş. Milan yedi bir yenmiş. Yok, Milan yok ki. Milan gibi gördüm onu. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Hangi takımla oynayacaktık? Gördünüz mü? Kiminle oynuyoruz? Oho. Aston Villa. Bizimki böyle. Aston Villa'nınki de böyle. İkininki de fena değil. Aston Villa'nınki daha güzel. Kenan Yıldız solda arkadaşlar. Hayır. Helkovic vurdu. Kaleci. Top bizde. Şöyle bir vuruş. Vuruş. Kaleci. Böyle şöyle bir orta. Gol olur mu? İkinci vuruş. Vur. Ne kadar kötü vuruyor ya. Kim vuruyor öyle? Kim vuruyorsa çok kötü vuruyor ya. Şöyle bir alış. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. Evet arkadaşlar. Ben oynarken bir de şöyle futbolları konuşalım. Evet arkadaşlar. Bu akşam saat yedide şey vardı ya, maç. O maç bir sıfır bitti. Galatasaray'ın maçı. bir sıfır bitti. Adana Demirspor'la oynuyordu. bir sıfır bitti. Ondan sonra biz penaltıdan gol atınca şey gol atınca adamlar penaltıyı haksız buldu. Bence gayet. Bence de haksızdı ama Ama ondan da çekilmezsiniz ki ya. Çekildi bir de arkadaşlar o, o penaltı yok diye. otuzuncu dakikada otuzuncu dakikada çekildiler adamlar. otuz dörtte de gittiler. dört dakika boşa gitti yani. İlk yarı bitti ben konuşurken. Aston Villa ile sıfır sıfır kalacağız arkadaşlar. Beklenti bir sıfır. Bence ben bu maçı iki sıfır alırım. Penaltılara gidiyorsa penaltılardan iki sıfır alırım. Kenan Yıldız da mükemmel. Geldik. Böyle vuruş kaleci. Ah be Kenan. Öyle vurduk. Olmadı. Şöyle koş. Koş yeter artık. Halikovic. Geliyor. Şimdi Halikovic. Kim bu? Okuyamadım. Kaç numaraydı? Ya yine mi bize ya? Kenan Yıldız hep de çıkıyor. Bu ne ya? Kenan Yıldız'dan ne istiyorsunuz ya arkadaş? Böyle vuruş. Şöyle pas. Kay kay. Adamdan da topu alamıyoruz ki. Şöyle gel. Şöyle çek. Geç onu. Geç geç geç. Geç. Oy. Atıyordu golü. Böyle vurdu. Vuramadı. Oradan vur. Yeter. Olmuyor. Topu al, gol yiyeceğiz. Topu al. Al topu, al topu. Aha. Koş. Böyle bir. Heh. Uzaklaştırdık. Ben de. Arkadaşlar. Çok zor oynuyorum. Vur. Ya. Neden atamıyorum ben bu golü? Neden? Neden? Neden olmuyor? Aha. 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 Vur, vuracağım mı? Hayır. Hayır. Artı üç. Maç bitti. Uzatmalar var mı? Vardır. Uzatmalar olmazsa olmaz. Bit. Uzatmalar yokmuş ya.
Biz ikinci kez mi aynı takımla oynadık, bana mı öyle geldi? Evet, ikinci kez aynı takımla oynamışız la. Hmm. Arkadaşlar hemen oynayalım. Arkadaşlar bir tekte hemen yapmamız gerekiyormuş. Arkadaşlar o zaman böyle yapalım. Şöyle. Nasıl desem. Hani dakika yetmez ya arkadaşlar. Öyle. Em, üçüncü maça girelim. Yetmezse ben tekrardan açayım. Hemen. Tamam. Şöyle bir geç. Şunu da bir geç. Kenan aferin sana. Kenan adamın. Kenan ne yapıyorsun ya? Boşluğa mı vuruyorsun? Ne yapıyorsun? Gözünü seveyim. Kenan senden beklemezdik bu hareketi ya. Halikovic böyle bir vuruş. Gol! Mükemmel gol. Halikovic. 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 Böyle vurdu. doksana astı. Mükemmel gol. Mükemmel. Mükemmel, mükemmel. Halikovic. Faul. Böyle bir pas. Ondan sonra böyle geçiyorum. Gidiyor. Gidiyor. Oraya gol. Gol, gol, gol. Mükemmel bir gol. yirminci dakikada iki gol. Böyle vurdu tam doksana. Tam tam tam. Kaleci şaşkın kaldı. iki sıfır iki iki. Fernandes var. Hangi takım bu ya? Kenan Yıldız. Sen geç böyle, uf. Ne pas attı. Şöyle bir yapmış gibi ya. Halikovic gibi sen de şöyle gol atalım.
Ah. Ondan çıktı, ondan çıktı. Sıkıntı yok. Bir de kafa gol atsak. Gol! Gol, gol, gol. Mükemmel bir gol. Çok güzel bir gol. Böyle vurdu. Kafa da çok güzel geldi. üç sıfır oluyor. üç üç üç. Arkadaşlar durduğu gibi değil, çok zor. Adamlar kolaydı değil. Ama biraz kolay geldi bana. Halikovic. Nerede Halikovic? Hayır ya. Halikovic adamın ayağını bıraktın. Böyle bir pas. Geçti, aldı geldi. Gidiyor. Gidiyor. Gole gidiyor. Evet arkadaşlar. Videomuz burada bitsin.